Merhaba arkadaşlar. Ben Nihat Dönmez. Daha önceki videomuzda, yani ilk videomuzda diyelim, site yönetimleri hakkında 100'e yakın konuyu seslendireceğimizi belirtmiştik. Seslendireceğimiz konuların detayı bu temel kitapta mevcuttur. Bu kitaba arkaraf.com veya kutluyayınevi.com üzerinden Nihat Dönmez diye aratarak ulaşabilirsiniz. Bu videonun konusu site yönetimlerinin tanımı. Bu tanımı yaparken nasıl yapıyoruz bu tanımı? Kat Mülkiyet Kanunu, site yönetimleri mevzu temel olarak Kat Mülkiyet Kanunu'ndan belli bir sıralama ile bir tanım oluşturduk. Tanımı seslendiriyorum. Daha sonra açıklamasını yapacağım. Videomuzun da 3 dakika geçmemesine dikkat edeceğim. Site yönetimi 634 sayılı Kat Mülkiyet Kanunu, Kat Mülkiyet Kanunu ve bu kanunun endeksi olarak hazırlanmış yönetim planı. Bu kanunun atıf yaptığı diğer kanun ve yönetmelikler çerçevesinde atanmış veya seçilmiş yönetici, yönetim kurulları, denetici, denetim kurulları, kat malikleri genel kurulları, temsilciler kurulları ve benzeri organlar üzerinden tanımlı alanda hukuki, mali, idari, sosyal boyutlu vergi usul kanunu ve Türkiye muhasebe standartlarına tabi olmadan mali ve tüzel kişiliksiz hukuki bir yapıda personel, malzeme, eğitim, prosedür dörtgeninde güvenlik, temizlik, teknik, idari işlerden oluşan dört temel hizmeti, sakinler memnuniyeti ve emlak değerini artırıcı vizyon üzerinden idari ve saha hizmetlerini avansa konu tahmini hesaplı bir bütçeyle hakimin müdahalesine açık gerçekleştirme sürecidir. Ben bunun yeterli bir tanım olduğuna inanıyorum. Ne yapıyoruz? Bu işin bir kanunu var diyoruz. 634 sayılı Kat Mülkiyet Kanunu. Bu da 70, 75 tane madde var bu kanunda ama 25 tanesi bizi ilgilendiriyor. Sitelerin maalesef mevzuatı yok. Kanun var. Öyle kanunda bazı maddeleri alıyoruz. Ama sitenin, tanımlı sitenin mevzuatı var. Buna ne diyoruz? Yönetim planı. Bir yönetim planı olacak. Ondan sonra Kat Mülkiyet Kanunu madde 27 ne diyor? Siteleri kim yönetir diyor. Siteleri yönetici yönetmez. Yönetim kurulları yönetmez. Siteleri kat malikleri de yönetmez. Siteleri kat malikleri kurulunun aldığı kararlar yönetir. Bunlar çok önemli. Sitenin tüzel kişiliği yok. Lafı zaten buradan geliyor.
Yani bir kurul var, onun aldığı kararlar yönetiyor. Kat mülkiyet kanunu madde 20'de açık yazar bunu. Yönetici de vekildir. Kurullar nedir? Genelde kat malikler kurulu. Kat malikler kurulu, bazı temsil kurulu, ada malikler kurulu, ada kat malikler kurulu, bunlar olabilir ama sonuçta nedir ismi? Kat malikler kurulu. Bu kurullar yönetici yönetim kurulu, denetçi denetim kurullarını atarlar. Bu yöneticiler kat mülkiyet kanununun emredici hükümleri zaten bu yönetim planı aktarılmıştır ve yönetim planı çerçevesinde siteyi kat malikleri kurulunun aldığı kararları icraata dökerek yönetirler. Yani benim cümlem bu konuda şöyledir. Siteleri kişiler de mevzuatları yönetir. Kişiler siteye ancak ve sadece hizmet ederler. Bu kadar net. Zaten site, ilerideki konularda göreceğiz. Yönetici vekildir. Vekil ne demek? Sorumlulukları ve hakları olan ve görevi olan. Bak yetkisi de yok. Sorumlulukları var, hakları var, görevleri var. Bizde de kat mülkiyet kanunu madde 35 görevlerini sayar. Kat mülkiyet kanunu madde 39 sorumluluğunu sayar. Kat mülkiyet kanunu madde 40'ta haklarını sayar. Yani bunun dışında bir şey aramanın gereği yok. Süreyi fazla geçirmeyelim. Zaten konuya devam edeceğiz. Böylece site yönetiminin bir tanımını yapmış olduk. Zaten bu tanımı da rica ediyorum bu kitaptan da edinin. Bu kitaptan edinin. Bu sahaya yönelik kitaptır. Piyasada birçok kitap var ama hepsi hukuk ağırlıklı. Hukukçular için yazılmış, hukukçular tarafından yazılmış kitaptır. Bu gördüğünüz ismini anlaşılır konut siteleri yönetimi temel kitaptır. İçinde yönetim, denetim ve mevzuat konuları bulunmaktadır. Arkaraf.com, kutluyayınevi.com'dan bu kitaba ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olalım ve arkadaşlarımızla bu videoyu paylaşalım.